Bükreş'ten herkese iyi akşamlar, herkese merhaba. Bugün 6 aydır devam ettirdiğimiz 14. Başarılı Türk Firmaları Ödül Töreni çalışmalarına son noktayı koyduk. Böylece gelenekselleştirilmiş bir etkinliği daha tamamlamış olduk. Haziran ayı başlarında işte verileri toplamaya başladık. Onların değerlendirilmesi, ardında ödül töreninin hazırlıkları, küresel salgın nedeniyle işte salona davetli alamayışımız, sadece protokol <clears throat> mensuplarını alışımız. Dolayısıyla ödül alan firmalarımızın ödüllerinin kendileri ziyaret edilerek kendilerine takdimi nedeniyle 26 Kasım'da gerçekleştirdiğimiz 14. Başarılı Türk Firmaları Ödül Töreni'ni plaket dağıtımlarını, ödül dağıtımlarını da bugün tamamlayarak bu çalışmayı noktalamış olduk. Bugün bir başka şey daha gerçekleştirdik. Romanya Parlamentosu'nda Romanya-Türkiye Parlamentolar Arası Dostluk Grubu üyesi, başkanı ve üyesi milletvekilleriyle bir araya geldik. Gazete Balkan olarak. Tabii Roman politikacılar, şunu bütün samimiyetimle belirtmek istiyorum. Roman halkı da öyle. Oldum olası hep 2005'ten beri bu ülkede gazetecilik yapan bir insan olarak söyleyeyim. Devamlı Türkiye dostudurlar. Türkiye'den yanadırlar. Türk-Roman ilişkilerinin ekonomik olarak, kültürel olarak geliştirilmesinden yanadırlar. Biz de 26 Kasım'da gerçekleştirdiğimiz Başarılı Türk Firmaları ödül töreninde işte onun konu olarak Dostluk Grubu Başkanı'nı ve Dostluk Grubu'ndan bir milletvekilini davet etmiştik. Dostluk Grubu Başkanı Sayın Nikolay Georgescu Bey aramızda olmuş, bizimle olmuş. Türk-Roman ilişkilerine katkılarından dolayı kendisine takdim ettiğimiz plaketi salonda alma imkanı olmuştu. Ama Dostluk Grubu üyesi, yaş milletvekili, değerli milletvekili Silviu Nicu Macovei uçakla Bükreş'e geldi bizim etkinliğimiz için. Ama uçağın gecikmesi nedeniyle de etkinlik tamamlandığı zaman bize dahil olabilmişti. Ona da hazırladığımız bir plaket vardı. O gün salonda takdim etmemiz gereken. Onu da bugün bir araya geldiğimizde takdim ettik. Bugün işte Romanya Parlamentosu'nda Romanya-Türkiye Parlamenterler Arası Dostluk Grubu Başkanı Sayın Nikolay Georgescu Bey ve Dostluk Grubu üyeleri Silviu Nicu Macovei Bey, yaş milletvekili, Sayın Başkan Georgescu Argeș milletvekili ve Suceava milletvekili Vlad Popescu Bey'le birlikte olduk. Bu bir araya gelişimizde bize işte 26 Kasım'da gerçekleştirdiğimiz 14. Başarılı Türk Firmaları Ödül Töreni'nin ana sponsoru Anadolu Otomobil Rom SRL Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Aykol Bey bize eşlik etti. İş adamı Ercan Çölmekçi Bey bize eşlik etti. Hoşça işte iki ülke arasındaki ilişkilerle ilgili yaklaşık 1,5 saatlik bir süre geçirdik. Bu ödül törenine böylece noktayı keyifli bir toplantıyla koymuş olmak da bize ayrıca mutluluk verdi. Ben sayın milletvekillerine, sayın başkana ve iş adamlarımıza gösterdikleri yakın ilgiden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Ve bu konuyu böylece noktaladıktan sonra geldik küreselleşmeye. Küreselleşme tabii 90'lı yıllardan sonra Kabe duvarı gibi işte liberalizmin, diğer adıyla kapitalizmin kutsalları vardı. Ve bunlar neydi? Özelleştirme, küreselleşme gibi. Bugün küreselleşme dünyanın her tarafında sorgulanmaya başladı. Biz de işte küreselleşmenin neresindeyiz diyerek Romanya'da bu işe Roman aydınları nasıl bakıyor bunu aktarmaya çalışacağız. Roman gazeteci Marius Gihelza'nın aktardığına göre Turnu Severin'deki Craiova Üniversitesi'nde profesör olan öğretim üyesi Mirela Mazilu 2010'da bilimsel bir makalede şöyle demiş. Küreselleşme uluslararası yatırım sermayesi ve ulus ötesi şirketlerin eylemini genişletmenin bir sonucu olarak ulusal hükümetin rolünü azaltan bir faktör olarak kabul ediliyor.
Birincisi neymiş? Küreselleşme ulusal hükümetlerin rolünü azaltan bir faktör olmuş. Bunu da Roman profesör Mirela Maziliu 2010 yılında yazdığı bilimsel bir makalede aktarmış. Küreselleşme çok konuşuluyor. İşte Roman gazeteci diyor ki dünyanın seçkinleri kökenini bilmeden küreselleşme kelimesini giderek daha fazla kullanıyorlar diyor. <coughs> Pardon. Son zamanlarda Visegrad ülkelerinin liderleri dünya hegemonyasına karşı temsili bir grubu kurumsallaştırmak için Varşova'da bir araya geldi. Bu girişim Avrupa endişesinde devletlerin rolüne ilişkin farklı görüşler nedeniyle başarısız oldu diyor. Esasında Batı Avrupa ülkelerinin müdahalesiyle başarısız oldu bu grup. Burada da Avusturya hep Almanya ve Fransa tarafından bu tip Balkanlardaki ve Doğu Avrupa'daki bu tip oluşumları, dayanışmaları çökertmek için Avusturya şey olarak kullanılıyor. Yani Avusturya bazen kendisini Batı Balkanlarda da sayabiliyor. Dolayısıyla buralardaki oluşumların içerisine girerek o oluşumları işlevsiz hale getirme rolünü görüyor. Bunu son 15 yıldır yakında gözlemlediğimi söylemek isterim. Şimdi gelelim küreselleşme ve Almanya. Bura önemli. Almanya işte yeni bir başbakana sahip oldu. Almanya'nın yeni başbakanı Olaf Scholz 3 partili bir koalisyona liderlik ediyor. İşte ilk kez çevreciler iktidara geldi. Siyasi gündemlerinde dikkat çekmeyen şey, Almanya'nın Avrupa için özel bir sorumluluğu olduğudur. Ha, bu sorumluluğu Almanya kendi kendisine mi hissediyor? Yoksa birileri Almanya'nın böyle bir sorumluluk duymasını mı istiyor? Bu ayrıca tartışılmaya değer bir konu. Roman gazeteciye göre bunun tercümesi kolay ve şöyle diyor. Yani bu sorunun cevabı kolay ve şöyle. Almanya'nın diğer devletlere hükmetme girişimlerine ilişkin korkuları arttırması muhtemeldir. Demek ki önümüzdeki dönemde bu Roman gazeteciye göre Almanya'nın işte AB üyesi ya da Doğu Avrupa üyesi, işte Batı Balkanlar vesaire diğer devletlere hükmetme girişimlerine ilişkin korkuları arttırması muhtemeldir. Yani bu ülkelerde böyle bir korku oluşacak diyor. Almanya'nın yeni politikası göçmen haklarını gündeme getirerek piyasa mekanizmalarını ve hareket özgürlüğünü kontrol etmeyi amaçlıyor. Yani Almanya'nın yeni politikası göçmen haklarını gündeme getirerek, bu tabii bu Suriye hadisesi falan çıkıncaya kadar göçmen hakkı Batı'da Batı'nın kutsalları arasındaydı. Ama sözde ama gerçekte nasıl bakılırsa bakılsın göçmen hakları doğal olarak ön plandaydı. Dolayısıyla işte 18 Aralık'ta dünyada göçmenlerle ilgili bir gün, yazılıp çizilen pek çok şeyi okuma, değerlendirme imkanımız olacak. Ama Almanya bu göçmen haklarını gündeme getirerek piyasa mekanizmalarını ve hareket özgürlüğünü kontrol etmeyi amaçlıyor. Kontrol kabininin talimatlarında, yani bu hareket özgürlüğünü, piyasa mekanizmalarını ve hareket özgürlüğünü kontrol eden kuralların arasında kontrol kabininin talimatlarında hukukun üstünlüğü, yargının bağımsızlığı, yolsuzluk göstergeleri, karbon emisyonu vergileri, sivil toplumun gelişimi ve benzeri gibi ifadeler kullanılıyor. Yani bu klasik, bunu biliyoruz işte, yani yıllardır Romanya'yı, Bulgaristan'ı Avrupa Birliği'ne almışsınız, üye etmişsiniz ama hala daha diyorsunuz ki işte yargı şöyle, yolsuzluk böyle falan, Schengen alanına giremezsin, girdirmiyorlar. Bu işte kontrol kabininde kontrol mekanizmalarının arasında bunlar bulunuyor. Hukukun üstünlüğü, yargının bağımsızlığı. Sanki Almanya'da hukukun üstünlüğü var, yargının bağımsızlığı var yeterince gibi. Yolsuzluk göstergeleri, karbon emisyonu vergileri, yani yolsuzluk göstergeleri en azından o gerekçeyle görevden alınmış olan Yeşiller Partisi'nin Cem Özdemir'i bile böyle bir yolsuzluk nedeniyle istifa etmek zorunda kalan Cem Özdemir bile bugün Tarım Bakanı. Karbon emisyonu vergileri, sivil toplum gelişimi gibi ifadeler böyle şey olarak kullanılıyor. Neden dünyanın elitleri kökenini bilmeden küreselleşme kelimesini daha sık kullanıyor?
Küreselcilik terimi ilk olarak nereden geldi? Kim kullandı? Şaşıracaksınız. Sabredin, biraz sonra şey yapacağız. Küreselleşmeyi kim ilk olarak kullanmış? Küreselleşme terk mi edildi? Yani bu sorular bugün soruluyor ve cevap aranıyor. Küreselcilik terimi ilk olarak nereden geldi? Küreselleşme terk mi edildi? Küreselcilik Sovyet doktrininin eski enternasyonalizmi mi? Bakın nereden nereye geldik? Yani küreselleşme Sovyet doktrininin eski enternasyonalizmi mi diye soruluyor. Tarihçiler bu kelimeyi ilk kullananın 1930 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde Almanya'dan 3. Reich'a göç eden ve solculuğuyla tanınan Columbia Üniversitesi'nde çalışan Alman profesör Ernst Jach olduğunu iddia ederler. Hitlerizme karşı mücadele üzerine İnsan Ruhu için Savaş adlı bir kitap yayınlamış bu Alman profesör Ernst Jach. Jach, Hitler'in gezegeni yönetme emellerini tanımlamak için küreselciliği kullandığını kullanmış. Yani Hitler gezegeni yönetme emellerini tanımlamak için küreselcilik kelimesini kullanmış. İlk Hitler kullanmış. Kolombiya profesörü Hitler güneşe uzanıyor. Dünyayı fethetmeyi, yer küreyi ele geçirmeyi hedefliyor. Dünyanın askeri, ekonomik veya siyasi fethinden fazlasını hedefliyor. Tanrı tarafından emperyalizm için değil, küreselleşme için gönderilen Tanrı'nın seçilmiş halkının lideri olarak kutsal bir savaşa girdiğini iddia ediyor Hitler. Führer'in sonsuz dünyasını böyle karakterize edebilirim diye yazıyor bu Kolombiya Üniversitesi profesörü. Sonra hatırlayın işte Davos direktifleri günümüzde de devam ediyor. Sanıyorum yine önümüzdeki aylarda Davos Ekonomi Forumu, adı Ekonomi Forumu ama dikte ettirilen orada bir takım direktifler olacak. Yeniden dünyanın gündemine gelecek. Davos direktifleri yeni sanayi devriminin başlangıcını ve kapitalizmin sonunu önceden bildirir diyor. Davos direktifleri.
Bretton Woods Anlaşması dünyanın yeni para politikasının temelini oluşturdu. O zamandan beri ulusal para birimleri artık altınla değil, dolarla ilişkilidir. Dünya Bankası ve ardından Uluslararası Para Fonu böyle kuruldu diyor. Dünya Bankası internet sitesindeki propaganda materyalleri 1950'den beri küresel eylemlerle 1,7 milyardan fazla insanın yoksulluktan kurtarıldığını iddia ediyor. Yani neymiş? Dünya Bankası'nın internet sitesine bakarsanız 1950'den beri küresel eylemle, yani küreselcilikle 1,7 milyardan fazla insan yoksulluktan kurtarılmış. Ancak diyor 1950'den beri altının onsunun bugün 36 dolardan 1800 dolara yükseldiği ve elmaların armutlar kadar ağır olmadığı hiçbir yerde bildirilmiyor. Küreselleşmenin hedefleri basit görünüyor. Nedir? Dünyanın zenginlerini daha zengin kılmak. İşte şey bu. Şimdi efendim tabii daha önceki programlarımızda da zaman zaman değindik. Aslında devletleri idare edenler o ülkenin aydınları. Yani işte koltukta Hitler oturur, Macron oturur, Biden oturur falan filan. Ama şeyi oluşturan, yani onlara iktidar zemini oluşturan, nasıl iktidar etmesi gerektiğini söyleyen, onun yolunu, yöntemini belirleyenler o ülkelerin aydınları. Ve bunların sayısı da hiçbir zaman o ülkenin nüfusunun %5'ini geçmez. Yani bana ta 80'li yıllarda o zaman asistan olan profesör, şimdi profesör tabii, bir ağabeyimiz demişti ki, ah biz Türkiye'de o %5'in bir yarısını elde edebilsek, biz iktidar o yani o, düşünün %5 aydın kitlesinin yarısı. Tabii şimdi düşünün yani ne olmuş? Sovyetler Birliği'nde ne oldu? İşte Ekim devrimi oldu, işçi sınıfı iktidara geldi. Lenin işçi miydi? Çin'de denendi. İşte köylü sınıfı iktidara geldi. Mao köylü müydü?
Bunu çoğaltabilirsiniz. Yani bu soru çoğaltılabilir, artırılarak gidilebilir. Yani özetlerin özeti, rejimlerin adı ne olursa olsun, ister işte ılımlı İslamcılık deyin, ister milliyetçilik deyin, ister bilmem ne deyin falan, ne derseniz deyin. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temelleri de yine o günkü aydınlarımız tarafından, milliyetçi aydınlarımız tarafından atılmadı mı? Yani öyle şekillenmedi mi? Yani ne oldu? İşte Osmanlıcılık, Batıcılık, İslamcılık falan, o tartışmaları bir gözünüzün önüne getirin. Ha, o tartışmaların içinde diğer unsurlar elenerek devre dışı kaldığı için, şartlar gereği elenerek devre dışı kaldığı için gerçek olan şey Türkiye'nin kendine güvenmesi, kendine dayanması, kendi milli unsurlarını harekete geçirmesiydi ve bu görüşün etrafında da Türkiye Cumhuriyeti Devleti şekillendi. O doğrultuda şekillendi. Bugün tekrar oraya dönerek, onu sapıtarak, o gün kenarda kalmış, yani işin doğası gereği gene kenarda kalmış başka unsurları, işte batılıcılığı ya da İslamcılığı yok ılımlaştırarak falan veya işte hilafet diyemediğimiz için ılımlı İslam falan deniliyor. Bugün tekrar yeniden önümüze, toplumun önüne getiriliyor. Kimler getiriyor? İktidarı yönlendiren aydınlar. Yani iktidar cenahının aydınları. Muhalefet cenahının aydınları ne yapıyor? Onlar da gardırop Atatürkçülüğü yapıyor. Yani bir kere daha belirtmek lazım ki Atatürkçülük diye bir şey yok. Atatürk Türk milliyetçisidir. Hem de büyük bir Türk milliyetçisidir. Hem de <clears throat> dahi bir Türk milliyetçisidir. Yani milliyetçilik konusunda işte tarihte, Türk tarihinde yer alan nasıl bugün bir fatihçilik diye bir şey mi vardı? Alparslancılık diye bir şey mi vardı? Ki Atatürkçülük diye bir şey olsun. Tamam, Atatürk dünya çapında dahi bir lider. <coughs> Dahi bir komutan. İyi yetişmiş bir devlet adamı, aydın. Bütün bunlara söyleyecek hiçbir şeyimiz yok. Atatürk de her büyük Türk milliyetçisi gibi büyük bir Türk milliyetçisidir. Belki büyüklerin büyüğü büyük bir Türk milliyetçisidir. Yani bize yakın dönem olduğu için, yani 100 yıllık geriye gittiğimiz zaman son 100 yılda karşımıza Gazi Mustafa Kemal Atatürk çıkıyor. Ama 500 yıl geriye giderseniz, 1000 yıl geriye giderseniz işte oralarda da Fatih çıkacak, <clears throat> 4. Murat, Alparslan çıkacak veya diğerleri çıkacak. Hepsinin yattığı yer nur olsun. Allah makamlarını cennet etsin. Onlar gibi Gazi Mustafa Kemal Atatürk de büyük bir Türk milliyetçisi idi. Şimdi efendim işte küreselciliğin Romanya'dan, Roman aydınları tarafından nasıl gözüktüğünü size özetlemiş olduk, aktarmış olduk. Dolayısıyla artık liberalizmin, kapitalizmin Kabe duvarı konumunda olan küreselcilik de tartışılmaya başlandı. İşte toplumların, devletlerin kurtuluşu olmadığıyla ilgili işte konuşmalar, tartışmalar yoğun giderek yoğunlaşıyor. Daha da yoğunlaşacağı benziyor. Dolayısıyla ilk defa Hitler'in kullandığı küreselcilik kelimesini iyi inceleyip yani küreselciliğin bir Kabe duvarı olmadığını anlamamız gerekiyor diyerek bugünkü programımızı noktalıyoruz. Yarın akşam saat 19.30'da görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diyoruz. Hoşça kalın efendim.